Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sadece bir kanal tanıtım videosudur. Sizlere hemen kanalımı tanıtmak istiyorum. İlk önce kendimi tanıtayım. Ee, adım Burak, soyadım Gençoğlu. on beş yaşındayım. Ee, İstanbul'da doğdum arkadaşlar. Hmm, sizlere arkadaşlar bu kanalda değişik videolar çekmeye çalışıyorum. Her gün elimden geldiğince değişik içerikli ve değişik ee, amaçlarda videolar çekiyorum. Hemen şöyle bak baktığımız anda görmüş olduğunuz gibi her çeşit oyundan videolar çekmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince sistemimin kaldırdığı derecedeki oyunları ve e, şeyleri çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Sizin benden herhangi bir oyun videosu çekmemi isterseniz son videoma veya herhangi bir videoma bir yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Ama son videoma atarsanız sevinirim. Ee, bir de arkadaşlar kanalıma elli dokuz abone görmüş olduğunuz gibi. Sizlerin sayesinde bunun yüz abone yapmayı düşünüyorum. yüz abone zaten bir Minecraft e, premium çekilişimiz olacak. Altın hesap premium çekilişimiz olacak. Onu da zaten ben yüz abone olunca çekilişe katılma şartlarımızı sunacağım arkadaşlar. Bu kadar da arkadaşlar diyeceğim başka bir şeyim yok. Ee, buradan oynatma listelerime girip nasıl indirilir ve nasıl yapılır eğitici videolarıma bakabilir veya Minecraft videolarıma bakabilir veya Zula videolarıma bakabilirsiniz. Yarın Zula videom geliyor zaten. Takipte kalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan kanalıma söylüyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız e, abone olabilirsiniz. Bir de arkadaşlar attığım videoları kaçırmamak adına abone ol butonunun yanındaki zil işaretini de basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.